Merhaba arkadaşlar, bugün sekizinci sınıf Ada Yayınları sayfa yüz altmış dokuz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen ve yüz seksen birdeki alıştırmaları birlikte yapmış olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Bir otomobil seksen kilometre saat sabit hızla yol almaktadır. Alınan yol ve zaman arasındaki doğrusal ilişkiyi gösteren tabloyu doldurarak zamana göre alınan yol grafiğini çiziniz demiş. Hemen basitçe yapalım arkadaşlar. bir saatte seksen kilometre saat yol gitmiş. Yani bir saatte seksen kilometre yol gitmiş. iki saatte bir seksen daha gitti. Ne yaptı arkadaşlar? yüz altmış. üçte bir seksen daha gitti. iki yüz kırk yapar. dörtte bir seksen daha gitti. Ne yapar? üç yüz yirmi yapar. Bu şekilde ilişkiyi incelersek de bir çarpı seksen sekseni verir. iki çarpı seksen ikinci saat yüz altmışı verir. üç çarpı seksen iki yüz kırkı verir. dört çarpı seksen neyi verir, neyi verir arkadaşlar? üç yüz yirmiyi verecektir. O zaman x saat yol gittiğinde burası arkadaşlar ne olacak? X çarpı seksen olması gerekir. Süreyle sekseni çarptığımızda yolda seksen x olarak bulunmuş olacaktır diyoruz. Bu şekilde e, tablomuzu tamamlamış olduk öncelikle. Şimdi zamana göre alınan yol grafiğini incelemiş olalım. Burası birinci saat, ikinci saat, üçüncü saat, dördüncü saat. Burası seksen, yüz altmış, iki yüz kırk ve üç yüz yirmi kilometreler. Şimdi birinci saat seksendi. Şu noktayı işaretledim. bir ile seksenin kesiştiği yer. İkinci saat yüz altmış şurası. Üçüncü saat iki yüz kırk şu nokta. Dördüncü saatte üç yüz yirmi yani şu nokta olacak arkadaşlar. O zaman gittiği yolu çizersek eğer, kırmızı kalem, bunu farklı bir kalemle çizelim. Cetvelimizi de aldık. Şu şekilde birleştirdiğimizde işte doğrusal ilişki grafiğimiz ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Birinci saatte seksen şeklinde ilerleyerek devam etmiş oldu. Bu şekilde ilerledi arkadaşlar. Evet, birinci soruyu tamamlamış olduk. İsteyenler mesela şuradan sıfırdan da başlarsa bir şey değişmez. Aynı grafik ortaya çıkmış olur. O yüzden ister sıfırdan ister birinci saatten başlatabilirsiniz. İkisi de doğru cevap olacaktır diyoruz. Bu şekilde grafiğimizi de çizmiş olduk. İkinci soruya geçtik şimdi. Burayı temizledim. Alt kısma geçtim. Bir yüzme havuzuna giriş için seksen T L, havuzda kalınan her otuz dakika için on T L ücret alınmaktadır. Havuzda kalma süresiyle ödenecek ücret arasındaki ilişkiyi gösteren tabloyu, denklemi ve grafiği oluşturunuz ve grafiği yorumlayınız demiş. Hepsini tek tek yapalım arkadaşlar. Başta seksen T L, sonra her otuz dakika için on T L ücret ödemiş. Şimdi şurada bir güncelleme yapalım. otuz dakika on T L ise bir saat, çünkü biz saat üzerinden hesaplamalar yapalı-, yapabiliriz arkadaşlar. bir saat yani otuz dakikanın iki katı, onun da iki katı yirmi T L olarak düşünmemiz gerekir. Bunu yaptıktan sonra tablolaştıralım diyoruz arkadaşlar. A şıkkımızın cevabı Şöyle havuzda kalış süresi ve e, ödenen ücret. Şöyle yazalım. Ücret. Süreyi yazalım önce. Süre ve ücret. İkili bir tablo oluşturacağız. Süre ve ücret tablosu. Şimdi burada arkadaşlar sıfırıncı yani başlangıçta bir ücret olduğu için sıfırıncı zaman var. Birinci saat, ikinci saat, üçüncü saat, dördüncü saat ve beşinci saat olarak tabloyu oluşturalım. Ücret kısmına geçtiğimizde başlangıçta seksen T L vermişiz. Sonra bir saatte yirmi T L vereceğiz. Yani yüz T L oldu burası. Sonra yüz yirmi T L, sonra yüz kırk, sonra yüz altmış ve sonra da yüz seksen şeklinde her saat başı yirmi T L ekleyerek ilerlemiş olduk. Tablomuzu oluşturmuş olduk arkadaşlar. Süre ve ücret anlamında diyoruz. Denklemimize geçtiğimizde bakın bu tarz sorularda denklemi oluştururken artış miktarı bizim için önemli arkadaşlar. Y eşittir yirmişer yirmişer arttığı için yirmi yirmi arttığı için her saat başında arkadaşlar buna yirmi x diyoruz. yirmi x her saat başı yirmi yirmi artacak ve başlangıçtaki fiyat kaçtı? seksendi. Çünkü buraya sıfır yazdığımızda yirmi çarpı sıfır sıfır yapıyor. Ama birinci zamanı yani sıfır zamanın seksen olması lazım. Başlangıçtaki tutarı da buraya ekleyerek denklemimizi oluşturmuş oluyoruz. Y eşittir yirmi x artı seksen şeklinde olacak. seksen T L başlangıçta ödedim. Her saat başı da yirmi T L ödeyeceğimizi bu ifade ifade etmiş oluyor. Denklemimizi de bu şekilde oluşturmuş olduk. Bu da B şıkkımızın cevabını oluşturmuş oldu. C'ye geçelim şimdi. C'yi de bu tarafa yapalım. Grafiğini oluşturunuz demiş. Hemen çiziyorum grafiğini. Burada arkadaşlar yatay eksene ne yazalım? Süreyi yazalım. Süre, geçen süre. Buraya da ücreti yazalım. Ücret. Sıfırıncı zaman, birinci zaman, ikinci zaman, üçüncü zaman, dördüncü zaman ve beşinci zaman, beşinci saat. Burası ise ücretlere geçtiğimizde sıfırda seksen olduğu için seksenden başlayarak hareket edebiliriz. Şurası seksen olsun. Sonrasında ister yirmişer yirmişer ister onar onar arttırabilirsiniz. yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen şeklinde ilerliyor burası da yirmişer yirmişer. Şimdi grafiğimizi çizelim. Sıfırıncı zamanda seksendi. Buradan başladı. Sonrasında birinci saatte yüz T L yani şu noktadan geçecek. bir ile yüzün kesişiminden. Şöyle nokta nokta koyabilirsiniz burayı belirtmek için. Sonrasında ikide yüz yirmi olacak. İkinci zamanda yüz yirmi oldu. Üçüncü zamanda yüz kırk olacak.
Şuradan geçecek. yüz kırk. Dördüncü saatte yüz altmış olacak. Şurası arkadaşlar. Ve beşinci zamanda yüz seksen olacak. Şöyle beşinci zamanda gösterelim. Bakın beşinci zamanda da yüz seksen şurası oldu. Şimdi bu noktaları birleştirelim cetvel yardımıyla. Şu şekilde grafiğimiz ortaya çıkmış oldu diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde cevaba ulaşmış olduk. Hem grafiği hem tabloyu hem de denklemini vermiş olduk. Denkleme özellikle ekstra dikkat edelim arkadaşlar. Başlangıç tutarını yazıyoruz. Sonra her saat başı yirmişer yirmişer arttığı için yirmi x diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde saat grafiğini çizmiş olduk. Grafiği incelediğinizde de seksen ile başlayıp her saat yorumlayınız dediği için yirmi yirmi arttığını ifade etmiş oluyoruz cevabımız için. Ve sayfa yüz altmış dokuzu bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi yüz yetmiş dokuz ile yüz seksen yüz seksen bir kısmını yapmak için alt kısma doğru ilerliyoruz. Evet, yüz yetmiş dokuz ile yüz seksen bir arasındaki alıştırmalarla devam ediyoruz. Aşağıdaki noktalı kağıda eğimi iki bölü üç olan iki farklı doğru modeli çiziniz demiş. Şimdi iki bölü üç demek dikeyde iki, yatayda üç birim olacak şekilde. Bakın şu noktayı işaretledim mesela. Dikeyde iki birim, yatayda üç birim. bir, iki, üç şu noktaya kadar gelecek şekilde bir doğru oluşturmamız lazım. Cetvelimizi alalım arkadaşlar. İşte bu bize oluşturduğumuz bir doğru modeli olabilir. Dikeyde iki birim, yatayda üç birim olacak şekilde çizmiş olduk. Şimdi demiş ki iki farklı doğru model çizin. Bir tane daha çizelim. Onu da şu sol tarafta, sağ tarafta bir noktada alalım. Şimdi bunu genişleterek iki bölü üç değil de mesela altı bölü, yani bunu üç katını aldım. Bunu da üç katını aldım. altı bölü dokuz olacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. E, yatayda dokuz birim olacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birim olacak şekilde bu iki noktayı da birleştirdiğinizde arkadaşlar yine eğim aynı çıkar. İki tane farklı doğru modeli oluşturmuş olduk diyoruz. Gördüğünüz gibi zaten bu bunun uzamış ve büyük hali diyoruz. İkisinin de eğimi eşittir arkadaşlar. Şöyle de ifade edelim. Bu altı bölü dokuzdan sadeleştiğinde yine üçe sadeleşiyor. iki bölü üç eğimine sahip olur. Diğerinde hemen işlemini yazmış olalım. Bu da dikeyde ikiye üçten iki bölü üç eğimine sahip olmuş olur diyoruz. İkisi de bir doğru modeli iki bölü üç eğimine sahip dedik. Birinci sorumuzu bu şekilde cevaplandırmış olduk arkadaşlar. İsterseniz şurayı nokta nokta şeklinde de ifade edebilirsiniz. Daha görsel gözükmesi için kırmızıyı da yapmış olalım artık. Şöyle nokta nokta ile ifade etmiş olalım.
Evet. Evet, bu şekilde görselleştirmiş olduk. Şimdi ikinci sorumuza geçtik arkadaşlar. Yanda verilen engelli rampasının eğimini bulunuz demiş. Bakın burada eğim olan kısım burası. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Yani yapılacak işlem elli bölü eğimi M harfiyle gösteriyoruz arkadaşlar. elli bölü yüz yirmi santim. Sadeleştirmelerde sıfırlar gider. beş bölü on iki eğimine sahiptir diyoruz. Gördüğünüz gibi kolayca eğimini bulmuş olduk. Üçüncü soruya geçtik. iki x eksi üç y eksi altı eşittir sıfır denkleminin belirttiği doğrunun grafiğini yandaki koordinat sistemine çiziniz ve doğrunun eğimini bulunuz demiş. Şimdi burada denklem verilmiş. Hem x hem y hem de sabit terim olan denklemler eksenleri keserek geçen denklemlerde arkadaşlar. O zaman bunu bulabilmek için x yerine sıfır değeri vereceğiz. sıfırı verdiğimizde burası sıfırlandı. Eksi üç y eksi altı eşittir sıfırdan. Burada y'nin eksi iki olması gerekir ki eksi üç ile eksi ikiyi çarptığımızda artı altı. Artı altı ile eksi altı sıfırlasın diyoruz. Bir de y yerine sıfır yazıyoruz. Y'ye sıfır yazdığımızda burası gitti. iki x eksi altı eşittir sıfırdan x eşittir üç çıkıyor arkadaşlar. Yani bu tarz denklemlerde x yerine sıfır verip y'yi, y yerine sıfır verip, verip x'i buluyorduk dedik. Şimdi bu noktaları belirleyelim. X sıfıra y eksi iki. Y sıfıra x üç. X sıfır iken y'nin eksi iki olduğu yer bu nokta. Y sıfır iken x'in üç olduğu nokta burası arkadaşlar. İşte bunun e, hemen geçen doğruyu çizelim cetvelimizle. İşte şu şekilde iki noktadan da geçecek şekilde bir doğru modeli oluşturmuş oldum diyoruz. Cevabımız bu şekilde, grafiği çizdim. Diyor ki eğimini bulunuz. Eğimi arkadaşlar dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Bakın şu noktayı aldığımızı varsayalım. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk bakacağız. Dikey uzunluk şurası iki birim. Yatay uzunluk şurası üç birim. O zaman eğim eşittir dikey uzunluk bölü yatay uzunluktan cevabımız iki bölü üç olarak bulunmuş olur diyoruz. Cevabımız da bu şekilde çıkmış oldu. Şurası bakın iki birim çizebilirsiniz. Şurası da üç birim. iki bölü üçten eğimimiz çıkmış oldu. Sağ tarafa doğru olduğu için artı iki bölü üç. Eğer sola doğru bir doğru modeli olsaydı eksi iki bölü üç olacaktı diyoruz. Üçüncü sorumuzda hem çizdik hem de eğimini bulmuş olduk. Devam ettim dördüncü sorumuzla. Burayı temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Tabloda denklemleri verilen doğruların eğimlerini bularak tabloyu tamamlayınız. Eğer denklemleri verildiyse arkadaşlar hiç tek tek çizmenize uzun uzun gerek yoktur. Y'yi yalnız bırakıp x'in katsayısı eğimi verecektir bize. Y yalnız bakın burada. X'in katsayısı üç. O zaman eğimimiz direkt üçtür diyoruz. Bu kadarcık. X'in katsayısına bakmanız yeterli. Bitti. Burada y yalnız, x'in katsayısı eksi iki. Cevap eksi iki. Bu kadar.
Şimdi üçüncüde y yalnız değil. Yani y eşittir demesi lazım denklemimizin. O yüzden bu denklemi bir düzenleyeceğiz. Nasıl düzenleyeceğiz? Y'yi yalnız bırakacağız. iki x eksi beş y eşittir eksi on beş denkleminde. beş y'yi karşıya atalım. Eksi on beşi bu tarafa atalım. Şöyle şunu bu tarafa, bunu bu tarafa attım. iki x artı on beş eşittir beş y oldu. Y, y'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı beşe böldüğümüzde y eşittir. Şu beşler sadeleşti. iki x artı on beş bölü beş. Burada x'in katsayısına bakıyoruz. X'in katsayısı iki ama bir de paydası var beş. iki bölü beş olarak karşımıza gelmiş olur. Eğimi de iki bölü beş olarak ifade etmiş oluruz. Gördüğünüz gibi denklemde y'yi yalnız bırakarak x'in katsayısına bakabilirsiniz diyoruz. Diğer denklemimizde bu x eşittir eksi üç denklemi arkadaşlar. Yani x'in üç olduğu noktadan geçen bir eğim. Bunda x'in katsayısı bu tarz sorularda y olmadığı için arkadaşlar şunu diyoruz. E, eğim yoktur. Bakın y olmadığı için eğim yoktur diyoruz. Eğim yok. Eğim yok. Bu tarz denklemlerde eğim yoktur. Burada da eksi ikiyi karşıya attığımızda y eşittir iki. Sadece y'nin olduğu denklemlerde de x'in katsayısı sıfır olduğu için bunda da eğim sıfır olarak karşımıza gelmiş oluyor. Bu da iki kural arkadaşlar. Şu ikisine yıldız atalım, önemlidir. Eğer sadece x'in bir sayıya sabit olduğu denklemlerde eğim yok. Sadece y'nin bir sayıya sabit olduğu denklemlerde ise eğim sıfır olacak. Bu da bilgi olarak karşımıza gelebilir. Bu ikisine dikkat edelim. Dördüncü soruyu bu şekilde tamamladıktan sonra beşe doğru geçiyorum. Burayı temizledim. Alt kısmına devam ediyoruz. Aşağıda grafikleri verilen doğruların eğimlerini bulunuz demiş. Hemen bakın bulurken şunlara ilk ikisine bakalım önce. Bir nokta belirleyin. Ama tam köşeden geçecek şekilde bir nokta olsun. Şurası daha iyi. Yani noktayı belirlediğiniz yer tam bir köşeden geçsin ki birim sayabilirsiniz. Bakın şu noktayı aldığımızda burada bir üçgen oluşturuyoruz. Şu şekilde bir üçgen oluşturdum. Tam köşelerden geçen bir noktayı seçmenizde fayda var. Bak burası olmaz. En tek buradan geçiyor zaten. Burada da köşeden geçiyor. Böyle bir üçgen bizim işimizi görür. Dikey uzunluk bir, iki, üç, dört birim. Yatay uzunluk bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on birim. İşte eğimimiz arkadaşlar dört bölü altı, sadeleştirirseniz iki bölü üç olarak karşımıza gelmiş olur. Bu kadarcık. Köşelerden geçen bir yer tespit etmek çok önemli bu sorularda. Mesela şunda hepsi köşelerden geçiyor. Şurayı alabilirsiniz, örnek veriyorum. Ee, bir de bu noktayı aldım. Burada bir üçgen oluşturdum. Olur. Köşelerden geçen iki köşe, nokta belirleyip hemen orada üçgeni oluşturabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bu bir dik üçgen zaten. Onu belirtmemize de bir gerek yok. üç birim burası. Burası bir, iki, üç birim de burası. Eğim o zaman arkadaşlar.
üç bölü üçten ne olarak çıkar? bir olarak çıkmış oldu. Bu kadarcık. Üçgeni doğru oluşturmak çok önemli diyoruz. Devam ettim. İlk ikisini çözmüş olduk. Diğer ikisine geçtim. üç ve dörde geçtim. Şimdi yine bir üçgen oluşturacağım. Bakın şu köşeyi aldım. Şurada da bir köşe aldım. Böyle bir eğim oluşturuyorum. Bu arada ikisi de pozitifti yukarıdakilerin. Sağa doğru baktıkları için onu unuttuk. Zaten işaretleri pozitif olduğu için bir şey yapmaya gerek yoktu. Cevap o şekilde verildi zaten. Şimdi burada arkadaşlar dikey uzunluk iki, iki, dört, beş birim. Yatay uzunluk iki, dört, beş birim. Bakın beşe beş arkadaşlar gördüğünüz gibi. O zaman eğimimiz beş bölü beş diyeceğiz ama sol tarafa doğru olduğu için başına da eksi koyacağız. Unutmayın, doğrunun eğiminde sola doğru koordinat diziliminde sola doğruysa başına eksi koyuyoruz. beş bölü beş bir işaretli eksi olduğu için eksi bir şeklinde eğimimiz karşımıza gelmiş oldu. Şimdi sonuncuya geçtim. Sonuncuda arkadaşlar y eşittir eksi üç denklemi. Bakın bu tarz denklemler neydi? X yoksa x'i yok bunun bakın. O yüzden bunun eğimi sıfır olarak, pardon, eğimi M harfiyle gösterecektik. M bunun x değeri olmadığı için eğimi sıfır olarak karşımıza gelmiş olacak. Bu tarz sorularda x'ten geçmediği için, x'i olmadığı için, sadece y'nin üzerinden geçtiği için arkadaşlar eğimi sıfır olarak karşımıza gelmiş oluyor. Bu şekilde beşinci soruyu da tamamlamış olduk. altıncı soru. Yandaki tabloda koordinat sisteminde yer alan bir doğruyu birleştiren sıralı ikililer verilmiştir. Buna göre bu doğrunun eğimini bulunuz demiş. Hemen bulalım arkadaşlar. İster bunu koordinat sisteminde göstererek yapın, isterseniz noktalar arasındaki farklardan yapın. Şöyle biz noktaları hızlıca koordinat düzleminde göstermiş olalım. Biraz daha net çizelim. Evet, koordinat düzlemimizi belirledik. Demiş ki x bir iken y dört. X'in bir olduğu yerde y'nin dört olmasını istemiş. Şurası. Sonra x'in dört olduğu yerde x dört iken de y'si sıfırmış. Yani şu noktadan geçiyor bu. Şu x'in bire dört olduğu noktadan geçiyor. Başka nereden geçiyor arkadaşlar? Hemen belirleyelim. X yedi iken bunun eksi dört olduğu yerden geçiyor. Yani şu şurası yedi, şurası eksi dört, şu noktadan geçiyor. Şimdi bu üç noktayı birleştirirsem doğrumuz bir ortaya çıkmış olacak. Şöyle üçünden de geçecek şekilde oluşturdum işte. Tamamdır. Şimdi bunun eğimini bulalım arkadaşlar.
Şimdi eğim oluştururken bir yerde üçgen oluşturmanız lazım. İster yukarıda bakın şurada bir üçgen oluşturun. İster şu aşağıda oluşturun. Her yerden cevap çıkacaktır. Bakın şuradaki eğime bakabiliriz. Şurası dört birim. dört birim. Şurası bir ile dört arası üç birim. O zaman eğimimiz arkadaşlar M eşittir dört bölü üç olacak. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Ama sol tarafa doğru olduğu için eksi dört bölü üç olacak. Eksiyi unutmayınız. Çok önemlidir diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıralı ikili verilen e, koordinat sisteminde sıralı ikili verilen e, denklemi verilen bileşenleri de bu şekilde denk, e, grafiğini çizip eğimini bulabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde altıncı soruyu sayfa yüz sekseni tamamlamış oluyoruz. Şimdi yüz seksen bire doğru geçelim. yüz seksen birde eşitsizliklerle ilgili hazırlık çalışmaları var arkadaşlar. Birinci soruyla daha önceki bilgilerimizi test edecek şekilde soruları çözmüş olalım. Aşağıda harflerin yer, yerine getirilmesi gereken en büyük doğal sayıları bulunuz. Şimdi buradaki işlemi yapacağız. K'nın bundan daha büyük olması gerektiğini bulacağız. Biraz işleme dayalı bir soru. on dört artı yedi yirmi bir. yirmi sekiz çarpı yirmi bir. Ne yapar arkadaşlar? Hemen çarpalım burada. Biraz işleme dayalı demiştik. sekiz, iki, on altı, elde var bir, dört, beş daha, bir daha beş, sekiz, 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 beş. beş yüz seksen sekiz çıktı. beş yüz seksen sekizden daha büyük bir sayı kaç olabilir? Gelmesi gereken en büyük doğal sayıları bulunuz demiş. Soruda burada bir hata var. En büyük değil, en küçük soracak. Çünkü en büyük derse yani sonsuza kadar gider sayılar. En küçük olabileceği sayı hemen beş yüz seksen sekizden sonra ne var? beş yüz seksen dokuz olabilir diyoruz. A şıkkımızın cevabı. Dediğimiz gibi en büyük değil, en küçük olacak arkadaşlar. Orası çok önemli. B'ye geçtim. Sırasıyla bu işlemleri yapacağız. otuz dört çarpı iki altmış sekiz eksi otuz altı bölü dört. Bakın bu işlem önceliğine dikkat edin. Burada işlem öncelikleri var. Küçüktür L harfi. altmış sekizden dokuzu çıkardığımızda elli dokuz kalır. elli dokuz küçük L harfi. L harfi. O zaman elli dokuzdan daha büyük olacak şekilde L'nin alabileceği en küçük değer altmış olması gerekir diyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, en büyük değil en küçük olacak arkadaşlar. C'ye geçtim. C'yi yapalım şimdi. yirmi dört artı altı otuz. iki ile otuzu çarptığımızda altmış. altmıştan yirmi ikiyi çıkardığımızda da otuz sekiz. M bundan daha büyükmüş. M'nin alabileceği değer otuz dokuz olması gerekir arkadaşlar. Yalnız işlem önceliklerine dikkat. otuz beş çarpı yedi. yedi kere beş otuz beş. Elde var üç.
yedi kere üç yirmi bir, üç daha yirmi dört. iki yüz kırk beş eksi yirmi üç çarpı iki kırk altı. iki yüz kırk beşten kırk altıyı çıkardığımızda yüz doksan dokuz yapar. N'nin yüz doksan dokuzdan daha büyük olmasını istiyor. O zaman iki yüz değeri olabilir en küçük dedik arkadaşlar. Bu şekilde birinci sorumuzu cevaplandırmış olduk bu işlemler sonucunda. İkinci soruyla devam edelim şimdi. Burayı temizledim. Sizler işlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. Aşağıda noktalı yerleri küçüktür büyüktür sembollerinden uygun olanı yazınız demiş. Şimdi araya işaret koymuş. Bu işlemi yapacağız. Bu işlemi yapacağız. Araya işaret koyacağız. yirmi dört eksi yedi on yedi. on yedi ile otuz altıyı çarptığımızda yirmi sekiz ile yirmi üçün çarpımından daha mı büyük daha mı küçük onu bulacağız. otuz altı ile on yediyi çarpalım. altı kere yedi kırk iki elde var dört. yedi kere üç yirmi bir, dört daha yirmi beş. bir kere altı altı, bir kere üç üç. Topladım iki, on birin biri elde var bir, üç iki daha beş elde ekledim altı. Burası altı yüz on iki geldi. yirmi sekiz çarpı yirmi üç ne yapar? Onu bulalım. sekiz kere üç yirmi dördün dört elde var iki. üç kere iki altı, iki de elde sekiz. iki kere sekiz on altı elde var bir. iki kere iki dört elde ekledim beş. Topladım. dört, on dört elde var bir, altı yüz kırk dört. altı yüz kırk dört mü büyük, altı yüz on iki mi? Tabii ki altı yüz kırk dört daha büyük, altı yüz on iki daha küçük. Buraya küçüktür sembolü kullanılmış oldu diyoruz. Sadece işlem yapmamız gerekiyor arkadaşlar bu sorularda. Burası on dokuzdan altıyı çıkardım on üç. iki yüz seksen yedi ile on üçü toplarsanız üç yüz yapar. Tam üç yüz. Bitti. Burası iki yüzü dörde böldüm. elli. on altı ile çarpmam istenmiş. elli çarpı on altı. Zihinden yapabilirsiniz aslında bu soruyu ama biz yine de hızlıca göstermiş olalım. sekiz yüz yapıyor arkadaşlar. sekiz yüz mü daha büyük, üç yüz mü? sekiz yüz büyük, üç yüz daha küçük. O zaman yine küçüktür sembolü kullanılmış oldu bu işlemler sonucunda dedik. Üçüncüye geçtim. beş yüz bölü dört yüz yirmi beş. Zihinden yapabildiğimizi zihinden yapıyoruz. iki yüz elli ile topladım. üç yüz yetmiş beş. Bu taraf yirmi ile sekizi çarptım. yüz altmış. yüz otuz ile topladığımızda iki yüz doksan yapar. Hangisi büyük? üç yüz yetmiş beş daha büyüktür. O zaman araya büyüktür sembolü gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Ç'ye geçtim. Son olarak onu yapalım. Onu da hangi renkle yapalım? Açık maviyle yapalım. altı yüz bölü otuz yirmi. Evet yirmi. dört yüz doksandan yirmiyi çıkardığımızda bakın işlem önceliğini karıştırırsanız soru gider. dört yüz yetmiş geldi burası. Burası dört kere, kırk kere yedi iki yüz seksen. iki yüz ile topladığımızda dört yüz seksen yapar. dört yüz seksen mi dört yüz yetmiş mi? dört yüz yetmiş daha küçük. O yüzden buraya küçüktür sembolü kullanılmış oldu arkadaşlar. İşlemlere dikkatle yaptığımızda araya hangi sembolün geleceğini kolaylıkla bulabiliyoruz dedik. İkinci soruyu da bu şekilde tamamladık. İşlemleri temizledik. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçtim. X ve Y birer tam sayı olmak üzere X küçüktür eksi iki yüz ve y büyüktür eksi yüz elli olduğuna göre x eksi y'nin en büyük değeri kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda yapacağımız şey şu olmalı. X'i en büyük, y'yi en küçük almamız lazım. X'in en büyük olabileceği değer eksi iki yüzden küçük. Ne olabilir? Eksi iki yüz bir. Bakın alabileceğimiz maksimum değer bu. Y'yi de en küçük almam lazım. Eksi yüz elliden küçük, şey büyük. Hemen en küçük alabileceğimiz değer eksi yüz kırk dokuz, pardon yanlış bir an kafam gitti. yüz kırk dokuz arkadaşlar. Eksi yüz elliden büyük eksi yüz kırk dokuz var. Şimdi ikisini de belirledim. Bunları eksilerde zihin, kafa karışabiliyor. Küçüldü, büyüldü falan, onlara dikkat ediniz. X'i eksi iki yüz bir aldım. Eksi iki yüz bir. Eksi y'yi de eksi yüz kırk dokuz aldım. Şimdi bu işlemi yapmamız istenmiş. Bu çıkarma toplamaya dönüştü. Bu da artıya dönüştü. Topladığımızda eksi iki yüz bir ile yüz kırk dokuz toplandığında zıt işaretli olduğu için farkını alıyoruz. elli iki. Büyük olan işareti eksi olduğu için eksi elli iki şeklinde cevap ortaya çıkmış oldu. En büyük, yani bu işlemin sonucunun en büyük değeri eksi elli iki olabilir diyoruz. Ve dördüncü sorumuz, son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Eksi sekiz küçüktür a olduğuna göre a'nın alabileceği negatif tam sayıların toplamı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen yazıp ve toplayalım. Eksi sekizden daha büyük bir değer. Eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir olabilir. Negatif tam sayılar sıfırı istemiyor. Negatif olsun istiyor. Bunları istiyor. Bunların toplamını sormuş. Hemen bunları toplarsam eksi, yani işaretini düşünmeden yedi altıda on üç, on sekiz, yirmi iki, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz. O zaman sonucumuz eksi yirmi sekiz olarak bulunmuş oldu bu sayıların toplamı dedik ve sayfa yüz seksen birdeki dördüncü soruyu da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızın sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda dördüncü ünite değerlendirmeyi de ele almış olacağız. Bu videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.